Gelelim ikinci yönteme. Bu kovanda bal akımı başladığı gibi anayı kestim. Yani yaklaşık olarak bir hafta on gün önce anasını kestim. Ee, bal akımı başladığı zaman anayı kesiyorsunuz ya. Burada arı e, yavruyla falan uğraşmadığı için, ana, ana arı yavru falan atmadığı için daha fazla bal getiriyor. Ya diye düşünüyorum. Yani öyle e, dene, yani bunu daha önce bu şekilde denememiştim. Bu benim ilk denemem oluyor. Hani ben de daha merak ediyorum yani nasıl yapmış, ne yapmış diye. Bir beraber bakacağız. İşte bunu on gün önce falan anayı kesmiştim. Yani bir hafta on gün oldu. Bakalım bir şeyler koymuş, güzel. Ben esnafında şey düşünüyordum. Acaba ana arı kesilirse olmasa e, bir tembellik olur mu? Sırlamada problem olur mu? Bunları düşünüyordum. Yani yukarıdan şu an baktım, bakıyorum da çok bir problem yokmuş gibi gözüküyor. Bu şekilde çıktığı gibi abi sırlamaya başlıyor. Şurada doldurmuş, şişirmiş. Yani güzel bir problem yok. Şuna bakıyoruz. Bu da güzel. Yani yavrular çıkmaya başlamış, çıkmak üzere. Bu da böyle. Yavrular çıkmak üzere, çıkıyorlar. Ve çıktığı yerde direkt balı basmış. Yani hiç yavruyla mavruyla uğraşmadığı için yani yavru çıktığı gibi direkt balı, balı basıp geçiyor. Şunu doldurmuş. Bu da kara kovan. Oradası bir çit var. Bizim kara kovanları işte erkek arı gözü dolduruyorlar. Ya burada ciddi manada bir e, varroa mücadelesi yapmak lazım. Yoksa bu erkek gözlerinde varroa bildiğiniz gibi daha fazla çoğalıyor. Yani bunlar erkek gözleri çıktığı gibi dediğim gibi zaten balı basıyorlar. Şurası mesela doldurmuş, güzel. Bir problemi yok gibi. Sırlamaya da başlamış. Yani ana arı olmadan da sırlama iyi yapabiliyor. Yani ben bunu ilk defa denedim. Ve gayet de başarılı gözüküyor. Yani bal akımı başladığı gibi anayı alıyorsunuz ve anayı kesiyorsunuz. Kendine sıfır bir ana yapıyor. Ve size dop dolu bir bal da veriyor. Yani gayet mantıklı ve makul gözüküyor. Şurayı doldurmuş. Bu da bizim kalpli çıtamız. Yani bunu da gayet güzel bir şekilde doldurmuş. Problem yok. Şöyle şişirmiş, yavaş yavaş sırlayıp aşağı doğru iniyor. Bunda problem yok. Bunu kapatıyoruz. Yerleştiriyoruz.
Alt kata inemiyorum şu an. Hani üst katı görmek benim için yeterli oluyor. Hani alt kata falan bakmak biraz zaman alır. Ki alt kat da böyle. Hani ben bir az önce bir tanesinin alt katına baktım. O da gayet güzel bir şekilde doldurmuş. Hani yavru alanı falan hiç olmadığı için mevcut alanın tamamını şey balla doldurup geçiyor. Şimdi başka bir kovana geçiyoruz. Başka bir kovan göstereceğim. Şimdi bu kovanımızda bal akımı başlamadan yirmi gün önce anayı kestim. Bal akımı başladığı gibi, yani bir hafta on gün önce yeni çıkardığı yeni anası, yani e, yumurtlamaya başlamış. E, sistem şu: bal akımı başlamadan yirmi gün önce e, anayı keserseniz arı tamamen işçi arılarla, kovan tamamen işçi arılarla şey giriyor, bal akımına giriyor ve bu da e, bal akımı döneminde yavruların olmaması ve işçi arıların ballı bal, balla sadece balla uğraşması anlamına geliyor. Bunun başka bir avantajı şu oluyor. Yani e, belki dersen işte hani petek örme işlemi nasıl oluyor falan. Arı zaten çalışmıyor. Hani ana arı olmadığı için yirmi gün boyunca petek örmüyor. Ama bal akımı başladığı gibi bu arı mükemmel bir şekilde petek örmeye başlıyor. Hem de ördüğü gibi direkt balla doldurmaya başlıyor ve bembeyaz bir bal vermiş oluyor sana. Şu mesela bunu yeni örmeye başlamış ve ördüğü gibi görüyorsunuz direkt ballı basmış, yani doldurmuş. Yani şimdi buna bakalım sırayla nasıl yapmış. Yani ben de uzun zamandır bakmamıştım aslında, merak ediyorum. Mesela şu bembeyaz direkt balı basıyor. Hani yavruyla mavruyla uğraşmıyor. İçine yavru atmıyor. Direkt balı basıp geçiyor. Şuna bakıyoruz. Abi sırlamaya başlamış üstten. Balı doldurmuş, basmış, sıfır yavru. Yani bembeyaz bir bal veriyor aslında. Bu bazıları beyaz baldan şüpheleniyor da. Yani beyaz olması bazıları için bir dezavantaj olabilir ama yani güzel bir bal veriyor yani. Şuna bakalım. Abi doldurmuş. Yani güzel. Şu da böyle. Yani bu şey değil. Yani daha bizde bal akımı devam ediyor. Bal akımı bitmiş değil. Artı bunda ızgara falan kullanmıyorum. Izgara kullanmaya bile gerek yok. Hani o tür şeylerle bile uğraşmıyorsun. Çünkü ana arı e, şöyle bir gerçek var. Muhsin Duvaroğlu Hoca da söylüyor. E, bal akımı başladığı zaman eğer kovan içerisinde işçi arı çoksa kovan sana bal yapar. Eğer yavru çoksa sana bal yapmaz. O yavru yetiştirir. Yani burada zaten e, ana arı Yumurtlamaya başladığı zaman kovan dolu işçi arıdır. Hani çok az yumurta atar. Onun için ya mevcut alanları tamamını balla doldurur. Hani çok şeyle uğraşmazsın, hani ızgarayla mızgarayla falan uğraşmasın. Çok iyi bir balını alırsın. Ama şunu derseniz eğer ben arı yetiştirmek istiyorum, hani bal ikinci planda benim için derseniz bu sistemlerin hiçbiri uygun değil. Normal akışına bırakırsınız. Size arı yetiştirir ama size bal vermez. Muhsin Hoca'nın bir sözü var. Diyor ki Türkiye'de diyor çok güzel arı bakıyoruz. Yani arıdan verim almıyoruz. Ya gerçekten öyle. Yani arı bakmayı seviyoruz. Hayvan severiz. Ama gerçek manada bir bal alma şeyi ancak belli teknikleri uygulayarak yapabiliriz. Bu da böyle. Bence gayet uygun. Şimdiye kadar üç tane örnek gösterdim. Bence üçü de gayet başarılı.